Merhabalar, ben Doktor Ahmet Temiz. Avcılar Anadolu Hastanesi'nde kardiyoloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere başımızı ağrıtan mevzulardan biri kolesterol hastalıklarından ve tedavisinden bahsetmek istiyorum. Başımızı ağrıtan dedim çünkü hem hastalar açısından hem sağlık camiası açısından bazı sıkıntılı durumlarla karşılaşmaktayız. Bunun sebebi de kolesterolün sebep olduğu hastalıkların farkına varılmamış olması. Öncelikle şunu vurgulamak istiyorum ki kolesterol tüm dünyaca kabul edilmiş, tüm bilim camiasının kabul ettiği bir numaralı kalp damar hastalıkları sebeplerinden biridir. Araştırmalar gösteriyor ki bizim kolesterol düzeyimiz yükseldikçe kalp damar hastalığı, buna felç de dahildir. Felç de bir damar hastalığıdır. Çünkü beyindeki damarın tıkanması felce, kalpteki damarın tıkanması kalp krizine yol açmakta ve hepsinin sebebi aynıdır. Plak oluşumuyla damar tıkanmakta ve krize veya felce sebep olmaktadır. Burada önlemek açısından en önemli yapacağımız şey bu plağın oluşumunu engellemek. Burada da birinci yapmamız gereken kolesterolü olabildiğince düşürmemiz gerekiyor. Burada tabii ki diyet çok önemli ama maalesef diyetle, egzersizle burada istediğimiz hedefe ulaşamıyoruz. Bunun için ilaçlar her hastada olmasa da riskli gördüğümüz hastalarda belli bir riskin üstündeki tüm hastalara mutlaka önerilmekte ve kolesterol hedeflerimiz istediğimiz seviyeye gelmesi gerekmektedir.